Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İzmirgaz'da abonelik iptali nasıl yapılır, abonelik nasıl iptal edilir sorularına bu videomuzda yanıt vereceğiz. 0850 222 33 35 numaralı İzmirgaz Çağrı Merkezi'ni arayabilirsiniz. Abone merkezine gidebilirsiniz ya da info@izmirgaz.com.tr mail adresine iletişim bilginizi yazıp abonelik iptali için buradan iletişime geçebilirsiniz. Dediğimiz gibi abonelik iptal yapmak için farklı yöntemler bulunuyor. Bu yöntemlerden birini kullanarak İzmirgaz aboneliğinizin iptalini sağlayabilir. İzmirgaz aboneliğiniz iptal edildiğinde güvence bedeliniz de sizlere iade edilecektir. Bu bilgilendirmeyi de sizlere paylaşalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.